İlk önce A'yı buraya yazarız. Ardından eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için buraya artı koyarız. Ardından eksi iki A ile eksi A'yı çarparız. iki A eder. Ardından eksi eksinin çarpımı artı olacağı için yeniden buraya artı koyarız. Eksi iki A eksi dört B daha sekiz B eder. sekiz B'yi de buraya yazarız. Ardından buradaki eksiyi buraya koyarız. Eksi üç e, artı iki A'yı çarparız. Eksi altı A olur. Ardından eksi üç eksi üç ile de eksi üç B'yi çarparız. Eksi eksi çarpımı artı olacağı için buraya yeniden artı koyarız. Eksi üç ile de eksi üç B'yi çarpar dokuz B'yi buluruz ve dokuz B'yi buraya yazarız. Ardından öbür işleme geçeriz. iki A artı A'yı toplarız. üç A eder. Buradaki altı A'nı çıkartırız. Eksi üç A olur. Ardından buradaki sekiz B ile dokuz B'yi toplarız. Buraya artı işaretini koyarak sekiz B ile dokuz B'yi toplarız. on yedi B olur. on yedi B'yi de buraya yazarız. İşlemimizin cevabı budur.